Sürecin ilk başta ayak sürme hali varken şimdi Abdullah Öcalan'ın bir otorite olarak, PKK diyoruz biz, kök örgüt olarak PKK diyoruz ama şu an KCK ve KCK'nın da üstünde bir otorite olarak yaptığı çıkışın örgüt içerisinde bir ideolojik rüzgarının olduğu ve bu rüzgarla birlikte PKK'nın pazarlık yapalım, biz bu işi yapacağız da pazarlık yapalım haline geldiğini görüyorum. Yani o okumalardan ve sürecin gidişatı da onu gösteriyor. Hani biz bununla artık baş edecek durumumuz yok. Çünkü örgütü kuran, örgüte liderlik eden, bütün ideolojik çerçevesini çizen, biz burada hatırlarsanız 3-4 ay önce bu ilk çıktığında şey demiştik. İdeolojik ve siyasi iflası ilan ederse Abdullah Öcalan, PKK'nın eli kolu bağlanır. Gereklilik ortadan kalktı dedi. Daha ne desin yani özünde.
Evet.
Gerekliliği ortadan kaldırdı.
Doğru.
Gereklilik ortadan kalktığı için de PKK şu an, özellikle PKK'nın liderliği, Kandil veya neresi diyelim ona, Irak'ın kuzeyinde bulunan ekip şu an kendini merkeze alarak bu tasfiye sürecinde yaşamsal varlıkları, hayatlarının geri kalan kısmı, varsa mal varlıkları, para kaynakları nasıl yönetilecek? Şu an bunun sıkışmışlığı içindeler. Öcalan'ı Kandil'e çağırmalarının veya PKK'nın kongre yapacağı yere çağırmalarının sebebi işi biraz daha uzatıp pazarlık alanını görmek. Yoksa Öcalan'ın çıkmayacağını, Öcalan'ın kendisinin de çıksa oraya gitmeyeceğini, öyle bir kongreyi yapmayacağını ve başkanlık etmeyeceğini biliyor. Ki bunun bence koşulu da yok, gerekliliği de yok. Yani zaten siyasi olarak iflasını ilan etmiş. Onlara diyor ki pratik olarak bunu yürütün diyor. Artık yapacak bir şey kalmadı diyor aslında Abdullah Öcalan. Dolayısıyla bunu da biliyor yani PKK'nın liderliği bunu görmez mi? Ve şunu söylüyorlar hep, tepemizde İHA SİHA'lar var. Biz nasıl kongre toplayalım? Ondan sonra F-16'lar uçuyor. Biz işte Suriye'den onların ifade ettiğine göre bence artık o yok. Türkiye'nin içerisinde de çok fazla temsilcilerimiz var. Onların da gelmesi gerekir. Yani herkesin İran'ın da, bütün dünyadaki, Avrupa'dakilerin de gelmesi gerekir. Onlarla birlikte bizim bir kurulumuz var. O kurul karar versin. Geçen gün yansıyan bir fotoğraf vardı ya, 30-40 kişilik bir fotoğraf. Yani öyle bir şey değil yani.
Kamışlı'daki.
Evet. Bu daha geniş bir kongre ve konsensusun sağlanacağı bir şey üzerinde duruyorlar. Oradaki psikoloji, ideolojik çözülme var. Yani Öcalan'ın çağrısı etkili olmuş. Türk devletinin oradaki kararlılığı zaten işi bitirmiş. Çağrı ve kararlılık ifadelerinin altını çiziyorum. Bir yerde çağrı var, bir yerde kararlılık var. Türk devletinde kararlılık var.
Bunun yansıması olarak da bir acele ettirmeden ne kadar süreci gevşeterek elimize daha fazla ne alabiliriz? Şu an onun derdindeler. Ama hem devlet yöneticileri hem de süreci yönetenler bu işin hızlı olması gerektiğini ve hızlı olursa bir manasının olacağını söylüyorlar.